Beynim neden bana bu garezin? İçime benden izin almadan nasıl girdiğini söyle. Acaba ben mi kerizim? Yoksa ben de çalışmadan çok mu zekiyim? Lütfen milyonlarca hücrenle, kafamı sikmektense gel de biraz frenle. Okulda, evde, işte, metrobüs ve trende. Asıl kaos dostum kafamızın içinde. Her gün yorulmadan, rahat bir nefes almadan, cevapsız sorularla boğuşur. Bana bir sormadan, kafamız olmadan, mektup yazdık çocuğa doğmadan. Aman savaşma karanlıkla, ışığı yakmadan gel. Yaşamı keşfedelim, ruhu bedenin hapsinden azat edelim. Sorma burası neresi ben ne bileyim. Kafanın içini kaz ve gör bak derin mi derin. Hayret karıncalandı ellerim. Kimine dostuz geri kalanlar da kardeşim. Olur da sen de işin içinden çıkamazsan otur da senle iki kadeh içelim. Eyvah kapanıyor gözlerim. Geçti mi acaba son kullanma tarihim? Sen de eğer mutluluğu arıyorsan dön de içine bak, kendimize gelelim. Anlat öğretmenim ben dinlerim. Söz almadan konuştum çok özür dilerim. Anne veli toplantısını siktir et. Okulla ev arası sıkıştı hayallerim. Ah seneye mühendisim, bunu iş görüşmesinde demeye varmaz dilim. Takım elbise ve çanta değil istediğim. Sanırım ben bu sistemin içinde mülteciyim. Altı sene sonra araba, belki on beş seneye Çeşme'de bir villa. Kariyerinin otuz beşinci yılında şanslıysan anlarsın harbi düzen çok saçma. Aslında gelecek hiç gelmeyecek. Yaptığım planlar bir saatte eskiyecek. Acele bir şekilde kafamı durdurmazsam ruhumdan önce aklım beni terk edecek. Hayret karıncalandı ellerim. Kimine dostuz geri kalanlar da kardeşim. Olur da sen de işin içinden çıkamazsan otur da senle iki kadeh içelim. Eyvah kapanıyor gözlerim. Geçti mi acaba son kullanma tarihim? Sen de eğer mutluluğu arıyorsan dön de içine bak, kendimize gelelim. Aklımda türlü kötü düşünce, harbiden çok insan var bir düşününce.
Ege Yağız'dan beynimle girdik. Çünkü beynimizi bugün çok kullandık. Ve şimdi de biraz daha kullanacağız bu yayında. Sindirmeye çalışacağız bazı kavramları. Gökhan getirdi ilk konuyu. Sus ki sıra sana da gelsin. <laughs> Evet abi. Şunu biraz açar mısın bizim için? Ne demek sus ki sıra sana da gelsin?
Ya bu benim bir sorgulamam. E, bu normalde susma, sustukça sıra sana da gelecek diye bir siyasi bir söylem vardır. Yani haksızlıklar karşısında susma diye, ama ben bunu tabii biraz farklı değerlendiriyorum bu, bu cümleyi. E, ben eskiden şeydim yani. Yani eğer bir konuşmazsam, e, mesela bir ortama girdim diyelim ki bir, bir iş konferansı gibi bir şey düşün yani. Ben eğer konuşmazsam kendimi gösteremem, yaptıklarımı karşı tarafa anlatamam. Dolayısıyla onların gözünde değersizleşirim. Dolayısıyla benim konuşmam, yaptıklarımı böyle ballandıra ballandıra aktarmam lazım gibi hissederdim. Ama sonra e, özellikle o Trakya'da köye yerleştiğim zamanlarda doğada tabii kendi kendine konuşamazsın. Susuyorsun ve sorgulamaya başlıyorsun. E, ve şunu fark ettim, aslında susmak e, konuşmak kadar da faydalı bir şey. Her ikisi de faydalı iyi bir şekilde yapıldığında. Ama e, susunca karşımızdaki insanın problemlerini gözlemleme fırsatı buluyoruz. Ve aslında insana kazandıran şey de insanların problemlerini çözmekse zaten. E, dolayısıyla karşımdaki kişinin o sıralar veya işte hayatında hangi problemleri çözmeye çalıştığını susarak iyi bir şekilde analiz edebiliyorum. Ve işte o noktada kazan kazan moduna geçebiliyorum. E, bir noktada yani mesela şöyle düşün. E, iki kişi aynı anda zaten konuşursa hiçbir hiçbir şey olmuyor yani.
Birinin dinlemesi lazım.
Birinin dinlemesi lazım. Sen konuştun diye illa tamam senin ardından ben konuşacağım diye bir şey olmaz. Böyle bir süreç olmaz. Bu yıpratır birbirimizi.
Evet. Ve gerçekten e, insan evet konuşursam değerim artar zannediyor ama aslında dinlediği zaman karşısındakinin gözünde değeri artıyor.
Evet.
Çünkü dinlenmeye çok ihtiyacı var herkesin. Ve o yüzden onu dinlediğinde o kadar ona büyük bir hediye vermiş oluyorsun ki bu da e, paha biçilmez bir şey. Aslında seni en önemli kılan şeylerden bir tanesi de nihayet beni dinleyen birisini buldum dedirtmek. Ve gerçekten ben e, biz de şimdi çalışıyoruz. Başta böyle ikimiz de çok aktif, yoğun konuşalım falan derken Gökhan birdenbire <laughs> dinleyen ve soru soran moduna, rolüne üstlendi kendi kendine ve gerçekten ilginç oldu. Tabii bir yandan da bu benim durmadan çene çaldığımı e, gösteriyor. O, o tabii öyle yani. Ama ben yine de sen sırf şu anda anlattığın şeyleri bizzat yapıyorsun, hakkını da vererek yapıyorsun. O yüzden gerçekten şey boş konuşmuyorsun yani. Ya bu anlattıkların tecrübeden geliyor, onu biliyorum.
Evet.
O yüzden güzel oldu. İyi ki paylaştın. Bir bakalım chat'e.
Kaan'a ne demiş? Kolay gelsin, iyi yayınlar. Gündemde neler var acaba demiş. İşte sus ki sıra sana da gelsine aslında dinlemenin bizi nasıl kıymetli yaptığına, önemli yaptığına biraz böyle tersten bakarak bir sindirmeye çalıştık.
Şimdi konuşmak güzel aslında mesela sen konuşarak sorgulayan birisisin. Benim kendi analizim, kişisel fikrim bu. Ama bazı insanlar konuşarak sorgulayamıyor. Diğer taraftan sen konuşmayı e, konuşmayı yapma amacın insanlara kendini göstermek, insanların gözünde değerini arttırmak değil, bizzat ürettiğin şeyin değerini daha iyi arttırmaya çalışmak. Senin konuşma e, konuşma yapışın bu şekilde. Ama işte genellikle insanlar da böyle olmuyor. İnsanlar o mikrofonu e, eline aldıklarında kendilerini daha çok göstermek için konuşuyorlar. Tabii bu e, benim gözlemim bu yani.
Evet. Ya o şeye düşüyor insan yani, karşı tarafa bir şey veriyor muyum yoksa şu anda ben kendime bir şey almak için mi konuşuyorum?
Ama hı hı.
Kendimi mi tatmin ediyorum yoksa karşı tarafa şu anda işçi gibi kendimi hizmetkar olarak çalıştırıyor muyum? Bu, bu konuşmanın altındaki amaç nedir? Hizmet mi ediyorum yoksa kendime mi hizmet ediyorum? Ee, onun ucunu kaçırmamak lazım bence de, evet. Yani hizmet niyetiyle yaptığın sürece konuşmakta da bir sorun yok. Dinlemekte de bir sorun yok.
Evet.
Ama öbüründe dikkat etmek lazım dedik. Son derece efendi, yaşımıza uygun konuştuk. Devam edelim.
Şimdi susuyormuşuz.
Hakikaten susa, sussak ne olur? Dalga mı geçiyorsun, ciddi misin? Karga çığlık attım diye bir şey olmuş. Karga ne dedin ki ya? Kaçırdık. <laughs> Ne diyor? Sizin tavsiyeleriniz sayesinde yatırımlarımı yaptım. Aylık sıfır nokta sıfır sıfır iki T L pasif <laughs> elde ediyorum. Geleceğe umutla bakıyorum. Teşekkürler. Karga ya. Evet. Şimdi bende bir konu var mı? Var.
Evet, dinliyorum.
Ee, yine biraz ucu bize dokunuyor. O yüzden anlatacağım. Çünkü bizim yaptığımız bazı paylaşımlar, ben de söylediğim bazı şeyler yanlış anlaşılıyor. Özgür olmak, çalışmaktan kurtulmak gerekir diyorum ya. Diyoruz yani.
Hani onunla ilgili bir şeyler söylemek istiyorum. O değil aslında kastettiğimiz şey. İşten kurtulmak çok kötü bir şey. Yani işsiz kalmak, amaçsız kalmak çok kötü bir şey. Allah kimseyi o boşluğa düşürmesin. Her an bir meşakkatimiz, her an bir meşguliyetimiz olmalı. Ama burada ben hep şeyi vurgulamaya çalışıyorum. İşten kurtulmak değil, mecburiyetten kurtulmak. Hani onu böyle bir notunu almışım, şöyle demişim. Hayatı işler değil, mecburiyetler çekilmez hale getiriyor. Her zaman iş olmalı ama bizim yapmak isteyeceğimiz işler olmalı. Yoksa yaşayamayız. <clears throat> Mecburiyetlerden kurtulmak, bu çaba çok anlamlı ve önemli. Ee, hayatı istediğimiz şeyleri yaparak çok keyifli geçirebiliriz ve mutlaka istediğimiz bir şey de olması lazım. Bir iş yapıyorsun ama mecburen yapıyorsun. Hayat çekilmiyor. Hiçbir şey yapmaya mecbur değilsin ve hiçbir şey yapmak istemiyorsun. O da zaten hayatı çekilmez kılıyor. O yüzden ortası yani aslında konuştuğumuz şey. Bu ortaya ulaşmak. Öyle.
Yani sen diyorsun ki hani benim söylediğim şey işsizlik değil yani. Çalışmayı bırakın. Ondan sonra yan gelip yatın falan gibi bir şey değil bu. Oradaki özgürlük öyle bir şey değil.
Mutlaka çalışın.
Evet.
Mutlaka bir şey yapın. Çünkü kafayı yeriz. Ama silah zoruyla olmasın. Mecburiyetli olmasın. Boş olduk ya. Çok boş konuşuyoruz. Dur başka bir şey bulayım.
Ama ben bir soru soracağım. İnsan e, mecburiyetten kurtulsa bile yaptığı işlerden devamlı zevk alabilir mi ya? Yani sonuç olarak bir şey rutine, yani işte hani şey vardır ya, dopamin.
Hı hı.
Yani her defasında daha fazla istersiniz ama yetmediğinde yavaş yavaş düşüş başlar falan. Yani o haz baştan yaptığın işte memnun kalır, haz alırsın ama sonra yavaş yavaş gider. Yani mecburiyeti ortadan kaldırmak işten zevk alacağın anlamına mı geliyor senin gözünde?
Mutlaka zevk aldığım bir şey olmalı ki e, boşluğa düştüğün anda çok fena bir şey yani boşluğa düşmek. Düşünsene, hiçbir şey yapmak mecbur değilsin. İstediğini yapabilirsin ama ne yapacağını da bilmiyorsun. Ne yapmak istediğini bilmiyor, bilmiyorsun. Çok korkunç bir şey yani. Zaman geçmez. E, kendini yani uyuşturursun on, o anda yani. Uyuşturmak istersin. E, çok kötü. Ama istemediğin şeyleri yapmak da çok kötü.
Evet.
Ondan bahsediyorum yani. O. Chat ne demiş? Chat'in umurunda bile değil.
Abi Özgür Durasi'nin selamı var. Temettü hakkında bilgi istiyor. Ee, bu bölüm şey arkadaşlar, sindiriyorum. Yani aslında belli kavramları içselleştirmeye çalışıyoruz. Ee, öyle. Hissesiz adam bölümlerine bekleriz. Temettü konularını orada yapıyoruz. Dün mesela yaptık.
Evet.
Bir not daha almışım. Bunlar hep önemsiz ama arka arka. Bu bölüm öyle potpourri bölümü olsun. Küçük küçük konudan konuya. İnsanlara bilgi aktarmaya çalışmak yani boşa bir çabadır diye not almışım. Bilgili insana saygı göstermeye ihtiyacımız var sadece demişim. Yani özet, böyle özetlemişim kendime. Yani bilgili insana kıymet verirsek zaten geri kalanların da bilgiye ulaşması için zaten motivasyon oluşuyor. Sonra senin zaten bilgi aktarmaya uğraşmana gerek yok ki. O kendisi sorar, araştırır, <clears throat> bulur, öğrenir. Yani hep aynı konu gibi oluyor. Bunun çok değişiklerini önceden konuştuk. Önce bilgiye açlık doyurup oluşturman lazım. Önce bilgiye ilgi oluşturman lazım.
Aynen.
Sonra bilgiyi verebilirsin. Biz bilgi önemli. Mutlaka bilgiye ihtiyacım var ve al sana bilgi diye. Ama o hazır değil yani. Niye hazır değil? Çünkü bence ihtiyaç dediğimiz şeyler bile ta önce, ihtiyaçtan önce gelen bir şey var. Yani bir hayata herkes kendi anlamını veriyor ya. Çok erkenden tanıştığımız insanlar, sevdiğimiz insanlar, onun gibi olmak istediğimiz insanlar, yücelttiklerimiz, e, öykündüklerimiz. Aslında sonra hayatın geri kalanı onlara dönüşme çabasıyla geçiyor. Bir şeye benzemeye, bir şeye dönüşmeye çalışıyoruz. Hayat onunla geçiyor. O, o şeye dönüşmeye çalışırken de senin için bilgi, o, o dönüşmeye çalıştığın kişi bilgili olduğu için sen de bilgiye aç oluyorsun.
Evet.
Yani o yüzden şu bilgiyi aktarmaya çalışmak yerine bilgiyi övsek, bilgiliği neyse bilgi derken de sağduyulusunu, araştıranını, anlamaya çalışanını, işte çok konuşmayanını ama dinlemeye çalışanını, bunları övdükçe övdükçe geri kalanlarda bu oluşuyor ya.
Hı hı.
O yani o. Ama sonra övmeye geliyor konu.
Övmede çok iyi değiliz. Çok övemiyoruz. Övebiliyor muyuz ya?
Yani eğer övebilseydik ihracatçılar şu anda böyle şey olurdu yani.
Hakkıyla övebiliyor muyuz abi?
Bravo, bir ihracatçı girince böyle bravo. Ya övmek çok bedava ama acayip faydalı bir şey ya. Bir insanı övmek kadar güzel, bir insanı övmek kendini övmek gibi bir şey ya.
Evet.
Yani çok bedava ve bu enstrümanı kullanmıyoruz ve karşı tarafta gerçekten böyle bir sana karşı bir saygı şey yapıyor, getiriyor.
Şunu demek istiyorum. Bak, övmeyi yapıyoruz. Bazen yapıyoruz. Şöyle ki bak, ben şimdi kendimle ilgili dürüst olacağım. Kendimi bir sorguluyorum şu anda. Sindiriyorum. Birisinin yüzüne karşı öv- övmek de var. Ben yaparım onda. Abi ne güzelsin, harikasın falan. Tamam, okey yaparım. Şimdi şunu sordum. Gıyabında övmek. Yani o burada değilken işte konuşuyoruz onun hakkında.
Hı hı.
Ben onu övüyorum, övüyorum, övüyorum. Bunu yapıyor muyum? Birisini birisini övüyor muyum? Genelde yeriyorum. <laughs> O burada değilken abi deyip yerdiğim oluyor. Övdüğüm oluyor mu emin değilim. Herkes ne kadar övüyor. Bence etkili olan o.
Yüzüne karşı evet değil. A-
Çocukların daha doğrusu şahit olması gereken şey o.
Hı hı.
Yani yüzüne karşı övülme değil de o odada olmayan birisinin iyiliklerinin, güzelliklerinin anıldığını hani görünce bence onu başka bir seviyede algılarlar. Ee, aa böyle bir şey var yani, düşünsene.
Ş- şundan dolayı aslında gıyabında övmüyor olabiliriz. E, genellikle böyle kötü şeyler aklımızda kalıyor ya.
Hmm.
Onları hatırlamak, onların ilk akla gelmesi daha kolay oluyor. E, yani şey gibi toplamda mesela bir insanın seninle yaşadığı süre içerisinde yapmış olduğu mükemmel şeylerin yanı sıra yapmış olduğu minik kötü bir şey bile yapmış olduğu iyi şeylerden daha akılda kalıyor.
Ya işte akılda kalıyor, doğru söylüyorsun. Ama bazısının kalmıyor. Bazısı övüyor, seviyor, övüyor. Bence övmeyi çok öne çıkartmamız lazım. Toplumu esas şekillendiren şey kimi övdüğümüz. Çünkü çocuklar da ona göre programlanıyor. Sonra biz bilgiliyi, akıllıyı, akıl salimi översek ona dönüşür. Çünkü o öyle insanların övülmediği bir ortamda sen o insanları ona dönüştüremiyorsun. Çok boş konuşarak hemen de Evet. Son üç dakikaya girmişiz. Bir tane daha hemen araya atalım. Çok alakasız bir konu söyleyebilir miyim abi? Hasarlı arabayla gezmek. Trafikte araban hasarlıysa, yandan vuruk falan.
Hı hı.
Abi o ne yapıyor biliyor musun? Ben ara sıra öyle arabam vuruk olur, çizik olurdu. Onunla gezdiğim olur. Hep fark ederdim abi böyle bir, nasıl söyleyeyim? Garip bir histi. Yani mesela bu benle ilgili bir şey anlatıyor olabilir. Bende de bir sorun olabilir. Bu genel herkesin hissettiği bir şey ama araba böyle yandan göçük, kapısı göçük bir arabayı sürüyorsan abi, yani garip bir üstüne alınma mı diyelim ya da bilmiyorum. İyi hissettirmiyor kesinlikle. Ya sen değilsin, araba bozuk ama sen o arabanın içinde sen onu sürüyorsun diye sanki seninle ilgili bir şeyi temsil ediyormuş gibi oluyor. Bu da bizim aslında, yani ben mesela böyle hissediyorsam e, her şeyde yani hani oluyor ya şurada, şurada şimdi salça lekesi olsa şurada abi, benim öyle bir anım var.
Hı hı.
İlkokulda münazara var. Böyle açık renk giyindirmişler ceketli falan ve ben öğle yemeğinde o ceketi çıkartmamışım. Üstüne şöyle damlatmışım.
Hı
Sonra da bütün gün şöyle bir münazarada okuyacağım metni şöyle tut- tutuyorum. Doğal değil kesin. İnsanlar indirir kucağına koyar kağıdını. Ben bütün gün böyle bu şekildeyim. Güya doğal gözüktüğümü zannederek şeyimi kapatıyorum.
hı.
Belki de benim terapiye ihtiyacım var. Onu bilmiyorum ama hasarlı araba olsun, bir şey olsun, üstündeki şey böyle lekeli olsun falan filan. Ee, bak kırışık olsun önemli değil. Hatta ne bileyim böyle yırtık olsun. Yani sen yap. Bilmiyorum, tam anlatamıyorum derdim ama böyle bir derdim var işte. Ee, herkeste de varsa bu bizle ilgili ne anlatır? Bu bizle ilgili neyi anlatır? Neleri kendimize yansıtıyoruz? Ne yapıyoruz? Bak ben yırtık çorapla falan çok rahat gezebiliyorum demiş Dart.
Heh. Ayakkabının içinde mesela çorabın yırtıksa mesela.
Tamam tabii canım, oraya da gider. Yani çorabını çıkartırsın, çorabın altı çorabın altı fazla aşınması diye bir şey de vardır.
Hı hı.
Yani yırtık değildir ama fazla aşınmıştır.
Evet.
O da hafif böyle <laughs> ten gözükür ya, topuk gözükür. Ee, bunları yaşadık. Bunları yaşadık. Bunlar e, ne acaba şey, fakirlik göstergesi mi? Acaba o anlamda mı? Yoksa başka bir şeyle mi bağlıyoruz? Ama ben bilmiyorum, hasarlı araba. Araban böyle manyak gibi araba bile olsa abi, mesela kaputu göçmüşse yani o fakirlik göstergesi olmuyor. Ama yani bir şey göstergesi, neyin göstergesi ya da neyse ne, niye biz buna takıyoruz?
Bir şey olması gerektiği gibi değilse Ondan rahatsızlık duymaya başlıyoruz.
Bak ben de hiç...
Maddecilik falan filan değil bu. Yani bir şey olması gerektiği gibi değilse, mesela bu mikrofon çok abuk sabuk bir şekilde şu anda burada dursaydı olması gerektiği gibi olmuyordu. Ya işte başkası ne der falan diye değil.
Evet evet ya neyse evet.
Bizzat aynen kendisinin kendisi gibi olmaması sebebiyle rahatsızlık duyuyor olabiliriz.
Evet çok e, çok önemli değil galiba ya bu da. Bu da beni açmadı. Ya da bugün çok fazla konuştuk. Fazla şey kafa gitti.
Bugün sen var ya yani çok rahat üç saat aralıksız konuşuyorsun.
Evet. Ee, o yüzden oldu. Evet abi. Neyse bakalım en son ne diyor? Kültürel baskı olabilir bunlar diyor. Ayakkabının üstü yırtık diye giymiyorum diyor. Bende de böyle şey vardır. Yırtık eski giyerim. Arabam da aşırı kirli pasaklı olmasından da güzel de gurur duyardım. Onur artık bana o konuda izin vermiyor, göz açtırmıyor. Çok aşağılıyor arabam kirli olduğu zaman, artık yıkatmaya başladım. Beni alt sınıfa atıyormuş gibi hissediyorum diyor Semih. Bak işte bak alt sınıf. Alt sınıf. Galiba bu ne biliyor musunuz? Biraz acımasız olacak ama sen birilerini aşağı görebildiğin zaman o anda sen de öyle bir aşağıyı sen yaratmışsın. Çünkü sen bizzat kendini insanları oraya atmışsın. Sen aslında acımasız bir sınıfçısın. Kendime söylüyorum. O sınıflara düşmekten de o zaman kendinin insanları attığın zihninde o sınıfa kendin de düşmekten korktuğun için bazı şeylerine dikkat ediyorsun galiba.
Evet.
Değil mi? Aslında yani bu tabii oraya bir yere düşmekten korkuyorsan öyle bir yer var demek ki.
Kendi kurduğum bir şey bu. Kendi kendi kurduğum bir şey.
Niye var? Çünkü öyle bir yeri sen inanıyorsun, öyle bir yeri sen yaratmışsın demek ki. Çok aşağılık olduğunun göstergesi oluyor bu. Yani aşağı gözükme kompleksi senin bize zaten zaten aşağılık olduğunu <laughs> göstermiyor mu?
Evet, evet, evet.
Çok aşağılığım ya.
İlginç bir sorgulama oldu.
Evet, evet. Ben şu şeyi ayarlamaya çalışıyorum. Neyse, yayın bitti zaten ya, ne fark eder. Neyle çıkıyorduk abi? Sen bana hemen WhatsApp'tan atmışsın. Bir saniye hemen onu açayım ve yayına vereyim. Onunla çıkalım. E, chat'e de en son bakalım. Ne geliyor? Bu mu?
Hı hı.
Hadi bakalım.
O halde bize müsaade edi- edin arkadaşlar ama biz de çıkarken en son chat'e bakalım.
Kitchen, everything is far away.
Çıkmayalım diyor Dart. Dart. Maalesef yanımda yepyeni ayakkabımı görünce kız ayakkabılarını silmeye başladı abi.
Though I found in my
Farkındayım ama buna zorluyorum diyor.
it's only thirteen inches, the entire world.
Aşağılık kompleks demiş Dart. Estetik kaygısı.
It seems to be enough for me to put it all together.
Hadi bakalım.
I don't have to go out, I can draw in the rain. Listening to whispering bullets flying around in the room. So don't say you know me so well, you can track my moves going back to hell. I came from the Jupiter, and there's no mistake and you never fail.
Abi ben eskiden bir saat, bir buçuk saat, iki saat falan yayın yaptığımız olurdu.
There's nothing
Şimdi yirmi yirmi beş dakikada tükeniyor. Niye böyle oluyor?
Yaşlandık.
to judge me, but I did.
Mecalimiz kalmadı artık.
Hayır, bu tepkiler bana inanılmaz geliyor. Hemen bitiyor canlı yayınlar falan. Ben böyle şey duymaya alışık değilim.
Try to escape.
Vay be.
The only place where I feel safe is here where I sit today.